Merhaba Clio iki ailesi. Ee, sigara yanıklarını geçirmek isteyenler için bir fikir olsun diye ben de kendi aracımı düzeltirken kısa video çekmek istedim. Bir, bir bali, şöyle bir maket bıçağı. Şurası sigara, şurası delik bakın arkadaşlar. Şurası sigaranın ateşi düştü. Bura deldi. Ateş altına düştü o derece. Maket bıçağıyla şu şekilde hafif böyle sıyırarak üstünden şuraya biraz topladım. Bali sürdüm. Bir, bir iki dakika beklemek gerekiyor. Bu arada orijinal bali kullanırsanız iyi olur. Çünkü bazıları tam etkiyi göstermiyor. Üzerine şu şekilde topladığımı uyguluyorum. Zaten bali bunu sapsağlam tutuyor arkadaşlar. Yani bu kuruduktan sonra zaten kimse burada sigara yanığı olduğunu anlamaz.